Arkadaşlar merhabalar. Bugün size iki kurumun alım ilanından bahsedeceğim. Biri Sağlık Bakanlığı, diğeri de Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı. Bu iki kurum yaklaşık 40-50 kişi alacak. Neden? Biri siz olmayasınız. Takip ettiğiniz sürece biz araştırmalarımızı sizinle paylaşacağız. Destek olursanız da sevinirim. Hemen başlayayım. Birinci kurum Sağlık Bakanlığı arkadaşlar. TUSEP kapsamında alım yapıyor. Türkiye Sağlık Enstitüleri Başkanlığı anlamına gelen bir ifade. Başvuru tarihi 4 Ocak ile 8 Ocak 2021 tarihleri arasında olacak. Nereden başvuru yapacaksınız? Sağlık Bakanlığı'nın internet sayfasında www.tusep.gov.tr adresinden giriş yaparak, ayrıca Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın ve İşkur'un sayfasında bu girişi bulabilirsiniz arkadaşlar. Hangi pozisyonlardan alıyor ona bakalım. 14 idari personeli en az lisans mezunu olmak kaydıyla P3 puanından 60 ve üstü olacak. 3 idari personel yine en az lisans mezunu P3'ten alacak en az 60 ve üstü. 3 idari personel hukuk fakültesi mezunu olmak zorunda. Arkadaşlar o da yine P3 puanından 60 ve üstü, ekstra yabancı dil sınavından da 50 ve üstünde bir puanı olmak zorunda. Yine 3 idari personel ön lisans mezunu bilgisayar programları mezunundan olması lazım. P93 puanıyla 60 ve üstü olacak. Bir tane idari personel yine ön lisans mezunu grafik tasarım bölümü mezunu olmak zorunda. P93 60 ve üzeri olacak. 2 idari personel de yine ön lisans mezunu olarak biyomedikal teknisyeni, elektrik elektronik mühendisi ya da mekatronik mühendisliğinden P93 60 ve üstü bir puan almak zorunda. Arkadaşlar maaşı 6000 TL, bunu da burada belirtelim. İnşallah Rabbim nasip eder. Başvurumuzu yapalım. Ne olur ne olmaz. İnşallah tutar ve siz de bu kardeşinize bir dua edersiniz. İkinci kurum hangisi? Ondan bahsediyorum. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı 20 kişi alıyor. Başvurular ne zaman? 1 Şubat 2021 ile 12 Şubat 2021 tarihleri arasında. Nereden başvuru yapacaksınız? www.enerji.gov.tr adresinden başvurunuzu yapacaksınız. Hangi pozisyonda çalışacaksınız? Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı Uzman Yardımcılığı programında istihdam olunacak arkadaşlar. Bakalım burada hangi pozisyonlardan, hangi bölüm mezunlarından alacakmış? KPSS 4 puan türünden hukuk fakültesi mezunu olacak 5 kişi.
KPSS 1 puan türünden Elektrik Elektronik Fakültesi mezunu 4 kişi. Yine KPSS 1 puan türünden Maden Mühendisliği mezunu 3 kişi. KPSS 1 puan türünden Jeoloji Mühendisliği mezunu 3 kişi. KPSS 1 puan türünden Bilgisayar Mühendisliği mezunu 2 kişi. KPSS 34 puan türünden Uluslararası İlişkiler Bölümü mezunu 1 kişi. KPSS 29 puan türünden Kamu Yönetimi ve Siyaset mezunu 1 kişi. KPSS 1 puan türünden Makine Mühendisliği mezunu 1 kişi. Arkadaşlar 20 kişi alınacak, yalnız sınava bu giren kişi sayısının 4 katı kişi sınava girebilecek. Onlar arasından seçilecek. Ortalama 20 kişiyi alacaklar. Bilgi almak için de isterseniz ben buraya yazdım numarasını. 0312 212 64 20, 61 30, 69 13, 69 15, 69 16. Bu telefon irtibat numaralarını ararsanız da yardımcı olacaklarını umuyorum. İnşallah bir kapı da sizin için açılır diyorum. Devam etmenizi istiyorum. Takip etmenizi istiyorum. Hiçbir zaman yılmanızı da istemiyorum. Bir kapı mutlaka size açılacaktır. Hayırlı günler.